Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı farklı oyun oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft videosu aslında gelecekti ama gelemiyor. Arkadaşlar hata veriyor. Sunucu açamıyoruz. Ee, arkadaşlar bugün bir tane oyun gördüm böyle. Yorumları da falan iyi böyle yükleyeyim dedim. Videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. İlk kez oynuyorum. Fly. Fly bastık. Arkadaşlar videonun şeylerini de sağ tarafa falan koydum. İsmi nedir falandır, o ne? Bir dakika, bu nasıl dönüyor? Oha lan. Oha arkadaşlar kalkıyor. Kalktım. Çok eğlenceli lan. Arkadaşlar telefonu sağa sola oynatıyor. Dur kalk lan, şimdi düşecek. Bir dakika daha kalk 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 kalk. Woo! Blue checkpoints diyor. Arkadaşlar bayağı zor kontrolleri kaçıracağız. Güzel. İlkini aldık. Şöyle yıldız yıldız yıldız. Arkadaşlar bunun daha devam gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. yirmi aboneye sadece dört abone kaldı, yaparsınız siz. Bunu da aldık. Aha kazandı. Uuu. Arkadaşlar en son baktığımda dört ya da üç tane abone kalmıştı yirmi abone olmamıza. Arkadaşlar alttan bir like yani, bir abone çok fazla değil arkadaşlar. Oy uçaklara bak. Arkadaşlar galiba oyun neyse. <laughs> Konuşmaya şey yaptım, üşendim. Oo kırk bin bunu alırız. Tekrardan oynayalım. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç. Arkadaşlar çarpacağız. Aha dönmüyor. Bir dakika. Restart tekrardan. Arkadaşlar dönmüyordu, bekle. Oyunun grafikleri de bir değişik.
Arkadaşlar bunlar az kontrol. Neyse gidiyorum. Aa, kalktım. İşte bu. Şöyle. Ana yanlış yere gidiyoruz. Lan lan lan. Arkadaşlar düşüyorduk. Neyse dön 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 dön. Arkadaşlar. Arkadaşlar mü müthiş bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim yani. Ben sevdim açıkçası. Ay. Dur. Kalk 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 kalk. Le geçtim hocam buradan. İn abi, in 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 in. Kalk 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 kalk. İn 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 in. Allah. Kalk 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 kalk. Aldım, tamam tamam. Bu seviyede gidersem herhalde olur. Arkadaşlar yeşil yere çok az kaldı. Hı hı. Ne oldu? Aha, ikiye basınca daha da hızlanıyormuşuz. Aha, o neydi öyle? Pilot. Bir şeyler arkadaşlar. Güzel, alalım. Konteynerleyelim. Bunlar ne acaba? Ayrıcı. Zaten bunlardan oynadık. Doğru. Oo, yüz on bin off. Her bölüm için galiba farklı. Oha abi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şey. Ben bununla yarışacağım mı? Hayır. İkiye al. Dön. Arkadaşlar acayip zor kontrolleri. Hayır. Aldım. İn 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 in. Kalk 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 kalk. Dön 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 dön. Aa, kaybettik. Tamam tekrar. Arkadaşlar orada ekranı düzelteceğim derken. Abi. iki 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 aldım, tamam iki aldım. Kalk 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 kalk.
Hocam geçtim onu sanki. Lan adamla çarpıştık arkadaşlar. Adam bana çarptı ya. Yukarı çıktı. Ne yapalım? Bir de patladı adam arkadaşlar. Adam patlamadı. Kalk kalk kaldır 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 kalk kalk kalk. Uh. Oo geçtim. Şöyle dön. İn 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 in. Çık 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 çık. İn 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 in. Hadi. Oley. Sonunda kazandım arkadaşlar. Sonunda. Hmm, oo öyle bir şey. Fire. Aa şey. Yangın. yirmi üç bin diyor. Bu da on dört bin diyor. Ben bunu alacağım o zaman. Yapacak bir şey yok. Paramız diğerine yetmiyor. bin lira farklı. Hadi hocam. Bir dakika, ikiye taktım. Lan! Çarptık. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Görmediniz. Bir dakika, tamam, dümdüz. Kalk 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 kalk. Abi. Hop, havalandım. Çok güzel. İkiye taktım. Hızlı gidelim. Abi. Yangın çıktı abi. Aa şey, aa. Bunları takıp çıkarabiliyoruz. Oha. Diğerlerinde bak yoktu sanki böyle bir şey. Var mıydı? Hı, abi yerin içinden gireceğiz ya. Git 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 git. Bakar mısınız? Kalk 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 kalk. Güzel. Niye yani? Normal bir itfaiye olsa şey e, böyle bir araç olsa arkadaşlar yukarıdan gider. Oyun bizi aşağıdan gönderiyor. Niye? Yukarıda bir şey mi vardı? Yoktu. Şimdi birazcık yukarı çıkalım. Şöyle yavaşlayalım ya, yok. Hızlan. Yavaş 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 yavaş. Ne yapacağım? Drop, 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 drop. Su atıyorum. Aha, söndü. Sular da yukarı, yukarıdan aşağı ulaşmadan su söndü. Ateş söndü. Huu, arkadaşlar işte gerçek bir pilotum ben. Gerçek bir pilot.
Landing glass. Mister Mister Beast, Mister Mister Beast. Aha, havada doğduk bu sefer. İyi. İkiye taktık. Checkpoint, bakın oradan geçeceğim. Arkadaşlar bu sefer iniş galiba. Oğlum bire tak. İn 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 in. Oh. İndir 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 indir. Woo! Lan. Arkadaşlar işte durdurdum. İşte benden pilot olur arkadaşlar ya. Siz bana güvenin ya. İleride ben pilot olursam arkadaşlar siz de benim uçağıma kesinlikle binin. Çok güzel sürüyorum. Görüyor musun? Oha. Abi şeye ineceğiz, deniz şeyine. Bakalım yüz yirmi beş, yüz yirmi sekiz, kırk. Ee, alamıyorum. Tamam. Buna devam edelim arkadaşlar. Arektör ne diyor? Ay yok, kalkacağız. Tamam. Bir dakika. Şöyle bir kalkış. Kalkış, kalk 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 kalk. Arkadaşlar düşüyorduk. Kalk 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 kalk. Tamam. Dur şimdi. Kentsel dönüşümler kafamda. Kalkalım kalkalım kalk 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 kalk. Uçaksın sen be. İşte ikiye tak. Şimdi gidiyoruz. Kentsel dönüşümler. Gidiyorum. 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 Yıldızımı almaya. Oy arkadaşlar bak tam aldım. İn in iniş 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 iniş. Tekrar da aynen iniş yapacağız. Bire taktım, yavaşlayalım azıcık. Arkadaşlar uçak inmiyor.
Tamam, checkpoint aldım. Abi. Abi hayır. Uçak düşme. Kentsel dönüşümler. Arkadaşlar. Aha. Dön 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 dön. Hayır. Aha. Hayır. Arkadaşlar çok az kalmıştı. Restart. Aa, ben niye checkpoint'tan başlamadım? Neyse yürü. Bir dakika. Tamamdır. Abi sen kalk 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 kalk. Arkadaşlar nasıl sürüyorum? Daha demin kazayı görmediniz değil mi? Görmediniz tabii. Böyle ikiye taktım. Arkadaşlar bakın şuradaki yeşile geçince arkadaşlar galiba şu ikiye takmamız lazım. Şu bak hız yerinde yüz off yüzde gidiyorsun. Ay. Arkadaşlar burada havalar çok sıcak. Düşüyoruz. Arkadaşlar havalar çok sıcak. Videolar da zorlaşıyor. Arkadaşlar bir dakika. Aldım, tamam tamam. Biraz hocam bire takalım bire. Yavaşlayalım biraz. Şöyle. Arkadaşlar sürekli bu şey uçağın önü bak. Bir dakika. Aldım. Kafamda. Arkadaşlar hadi iniyoruz. Oy abi bu sefer var ya müthiş indik. Abi niye gidiyor bu? What? Arkadaşlar vallahi bak. Allah Allah. Niye indi abi? Bir dakika şunu biz yavaşlatalım. Yarıya çektik. Abi yavaş dedik. Şu bakar mısınız? yüz otuz dokuz yüz kırkla gidiyoruz. Kafamda. Kentsel dönüşümler. Hadi dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Arkadaşlar daha nasıl inebilirim? Allah. Arkadaşlar bakın şu anda düz ama yukarıya doğru gidiyor. Ben anlamadım. İn abi in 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 in. Aha. Bak. Vallahi başardım. Oo, başardım. Ay. Bakın iki yaptım olsun. City Tower. City Tower. kırk beşim var. Bu kırka aldım. Yeni uçağımız hayırlı uğurlu olsun. City Tower. Neymiş bakalım şu City Tower. Kentsel dönüşümler. Arkadaşlar bu arada bu galiba şey yolcu uçağı. Arkadaşlar bakın daha deminkinden gerçekten bin kat daha kolay bu uçağın oluşturu şey uçurması. Bir dakika kafam. Kentsel dönüşümler. Kentsel dönüşümler. Woo, bakın nasıl geçtim. Ay, üç yıldız. Arkadaşlar vallahi çok iyi ya. Oha. dört hakkımız var lan. Hiç bak bakmadık he, görmedik. Neyse ne çıkıyor bakalım. Stop ha. üç bin coins. Hmm, başka ne geliyor? Stop dedim. Oo, uçak çıkardım be. Uçak mı acaba? beş bin coins ve son. Eski uçak değil mi? Kafam. Kentsel dönüşümler. Bakın işte. altmış iki bin istiyorlar. Ana.
Bundan yapalım. Kafamda kentsel dönüşümler. Free flights. Kentsel dönüşümler. Ne yapacağım ben anlamadım ki. Gidelim. Kalk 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 kalk. Uçak daha kalkmıyor. Aha da kaldırdık. Bakın o gösterilen yerlere gideceğiz galiba. Gidelim. Bakın orada mesela bir insan şeyi var. Aha. Ne oldu? Adam bas dedi buraya. Levye. Tamam. İşte abi neyi gösterdin ki? Lan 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 lan. Arkadaşlar uçak düşüyordu. Kentsel dönüşüm. Arkadaşlar galiba şu brakes fren. Ya değilmiş gibi ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çocuk yapalım. <laughs> Kafamda kentsel dönüşüm. Oha. Yavaşlar arkadaşlar. Oha. Dur düşecek. Hayır. Hayır ya, çok iyiymiştim ya. Reti. Neyse arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın dedim size, bak koydum şu sağ sol tarafı falan bir yerlere koyarım. Oyunun şeyi orada, sizleri seviyorum. Bay bay.